Şahıs şirketi nasıl kurulur? Şahıs şirketini kurmak için temin etmemiz gereken bazı bilgi ve belgelere ihtiyacımız vardır. Bu belgeler nüfus cüzdanı, E-Devlet'ten alacağımız interaktif vergi daire şifresi, faaliyet adresi kira ise kira sözleşmesi, sanal ofis ise sanal ofis sözleşmesi, ev veya iş yeri kişinin kendine veya birinci dereceden tanıdığına ait ise tapu, araç var ise araç ruhsatı gibi evraklara ihtiyacımız vardır. Şahıs şirketinin kuruluş aşamaları nelerdir? Öncelikle interaktiften aldığımız kullanıcı kodu ve interaktif şifresi ile interaktif vergi dairesine giriş yapılır. İlk olarak işe başlama bildirimi verilir. Bu işe başlama bildiriminde faaliyet adresi, faaliyet kodu yani N A C E kodu, şirket açılış tarihi gibi bilgiler yazılır. Daha sonra e-tebligat başvurusunda bulunulur. Kişi eğer genç girişimci ise genç girişimcilik dilekçe başvurusu yapılır. İster iş yeri olsun, ister home office olsun, eğer kira ise kira damga vergisi beyannamesi verilir. İşe başlama bildirimi, e-tebligat, kira damga vergisi beyannamesi ve genç girişimcilik dilekçesi verildikten sonra şirket kuruluş işlemlerinin büyük bir çoğunluğu tamamlanmış olmaktadır. İşe başlama bildiriminin verildiği tarihten birkaç gün sonra vergi levhası çıkmaktadır. İşe başlama bildirimi verildiği tarihten itibaren bir iki hafta içerisinde bağlı bulunulan vergi dairesinin yoklama birimi tarafından yoklamaya gelinilir. Vergi levhasının çıkmış olması demek aslında şirketin kurulmuş olduğu anlamına gelir. Yani vergi levhası çıktıktan sonra faaliyete başlanılabilir.